Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Yüce Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Şimdiden sizlere hayırlı, nurlu cumalar diliyorum. Cuma'nın nuru, bereketi inşallah üzerinize olsun sizinle ve sevdiklerinizle beraber. Sevgili güzel gönül dostlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek fincanımı kapattım ve burada size uyan mesajları alın, size uymayan mesajları da lütfen evrene gönderin diyorum. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra kanalımıza abone olarak desteklerseniz, beğen tuşuna basarsanız burada yorumcuların da enerjisi burada artmış olur. Ve sizlerden gelen desteği de lütfen üzerimizden eksik etmeyin diyorum ve sizler için duacıyım. İnşallah her şey Rabbimin istediği şekilde, Rabbimin uygun gördüğü şekilde sonuçlansın. Dilerim hacetleriniz, niyetleriniz, muratlarınız tez vakitte çok şükür oldu dediğiniz sevinçli gözyaşlarınız olsun diyorum. Bakalım Durugör enerjim siz fal sahibi arkadaşlarımıza neler fısıldayacak? Evet, kime ne yapmışsam hak etmiştir. Bak kendime de bir kahve yaptım diyelim bugün, değil mi? Şöyle bir göstermek istiyorum. Telvelerde ilk bir aslan sembolü oluştu sevgili arkadaşım. Aslan sembolü, belki de sen aslan burcusun ve burada aslanın telvelerde oluşması, burada hayalinle ilgili, muradınla ilgili niyet aldığın bir konu var. Ve özellikle bu niyetin, bu konun, bu hayalin hayırlı ve iyi bir şekilde sonuçlanacağını söyleyebilirim. Çünkü kuvvetli, bereketli, böyle hayırlı bir döneme geçiş yapıyorsun. Burada birkaç sıkıntılarla geçmiş olduğumuz dönemlerde uğraşmış olduğunu görüyorum. Ama inşallah bu sıkıntıları geride bırakacaksın sevgili arkadaşım. Allah'ın izniyle. Evet, burada niyetinize baktığım zaman fala hangi soruyu soruyorsanız, neyi merak ediyorsanız ve bugün konunuz her neyse lütfen burada size uyanları alarak dinleyin. Çünkü kolektiftir. Dün de soruyorlar mesajda. Abla kolektif ne demek? Yeni gelen arkadaşlarım. Kolektif burada dinleyene özel ama kolektife niyet aldığımız için sizler size uyan mesajı alın, size uymayan mesajı da evrene gönderin. Evet. Burada baktığım zaman telvelerde şu an bir gelişme bekliyorsun. Aslında bu gelişme biraz sizi yormuş olduğunu görüyorum. Biraz yorulmuş olduğunu görüyorum. Çünkü bu gelişme belki bir haberdir, belki bir adımla ilgilidir. Bilemiyorum ama biraz yorulmuşsun. Bir haber bekliyorsundur. Belki de bir adım atılmasını bekliyorsundur. Ve bu haberin, bu adımın atılmasını beklemekten ve artık bir gelişme olmamasından dolayı yorgun düştüğünü görüyorum. Yorgun bir enerjide olduğunu ama böyle çok fazla yorgun değil, bir tık yorulmuş olduğunu görüyorum. Ve gerçekten artık bir şeyleri fazlasıyla özlüyorsun ve özlerken de yoruluyorsun, düşünürken de yoruluyorsun. Aslında düşünceler, haberlerin gelmemesi, olaylar, yaşanmışlıklar seni çok fazla yoruyor. Ve dediğim gibi bir şeyleri özlerken bile yoruluyorsun. Aklın Özellikle geçmiş dönemlere çok takılı kalmış olduğunu görüyorum. Yani bugün tarifsiz, bugün karışık bir enerji içerisinde olduğunu ve kimle enerjim tuttuysa YouTube kanalımın altında yazacak. Ama çok fazla geçmişe özlem var. Geçmişle ilgili çok fazla düşünceler var. Ve bu düşünceler, bu haberlerin gelmemesi, beklemekle ilgili olan konularda bayağı bir yorgun düşmüş olduğunu görüyorum. Hani sorsalar sana tarif edemeyecek bir şekildesin enerji olarak da birçok şey içinde kalmış olduğunu görüyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Düşündüğünüz bir ex partnerse, düşündüğünüz bir sevgiliyse ya da düşündüğünüz bir işse, yani burada tabii ki size uyanı alın rica ediyorum. Ama dediğim gibi araya bayağı bir zaman girmiş. Yani bu ilişki ise araya bayağı bir zaman girmiş ve bu zamanla ilgili özellikle ben burada bir C harfi ve ben burada bir R ve T harfi, H harfleri de çok sık görüyorum ve burada yansıyan U harfi de var sevgili arkadaşım. Fazlasıyla geçmiş zaman içerisindeki enerjilerden yorulmuşsun ve burada şöyle bir durum var ki yaşadıkların, duyguların burada düşündükçe işin içinden çıkamadığın, kapana kısılmış bir enerji olduğunu da görüyorum. Yani bazı düşüncelere o kadar çok yoğunlaşmışsın ki bunlar senin enerjini de düşürmüş. Ama su akar yolunu bulur. Lütfen hani çok fazla kendine yüklenme, kendi kul hakkına lütfen girme. Gerçekten bu sana dert olan, bu sana sıkıntı veren ve burada beklerken sıkıntıya düştüğün, enerjini çeken durum, konu her neyse bununla ilgili haberci, bununla ilgili güzel gelişmeler, buna benzer seni sıkıntıya sokan konun her neyse yollarının açılmaya başlayacağını da sana söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bekleme enerjisinden çok fazla sıkılmış olduğunu görüyorum. Bir şeyleri bekliyorsunuz. Bu bir adımdır, bir telefondur, bir haberdir, belki de bir barışmadır. Ama bu beklediklerin yolu açılmış olduğunu görüyorum. Evet. Burada şöyle bir durum var. Artık bir dönemi de bitirmek istiyorsun. Hani bu dönem sıkıntılı dönemdir. Bu dönem belki kendine çok yüklendiğin, belki de kendini çok kapattığın, artık sana iyi gelmeyen bir şeyleri bitirmek istiyor da olabilirsin. Ama dediğim gibi inşallah burada bu kararlarının arkasında dur. Çünkü takılı kaldığın konu, hani sana dert yaratan sıkıntı, bu geçmişle ilgili olan her neyse burada dediğim gibi artık bitireceksin. Yani bir sirkelenmeye başlayacaksın. Çünkü bu geçmiş enerjisini bırakacak olduğunu da görüyorum. Çünkü yolların açıldıkça, güzel gelişmeler oldukça, hani böyle seni mutlu, seni tatmin edici adımlar, haberler oldukça artık sen de geçmişin olumsuzluğunu, geçmişin karmasından, geçmişte o takılı kaldığın, hani seni düşünürken yoran durum her neyse artık sen de böyle bir bırakacaksın. Belki de geçmişte Böyle bir adaletsizlik olmuştur. Geçmişte sen büyük bir sıkıntı yaşamışsındır. Belki paranla, belki aşkınla, belki ailenle, belki bir şeylerle yıkım içerisinde sınanmış da olabilirsin. Ama bırakıyorsun. İnşallah, çünkü sana bir güçlenme geliyor. Hani falı açarken de bir aslan sembolü çıkmıştı. Aslında şu an aslanı aldım ve kabul ettim diyelim. Ve aslında şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Çünkü hane tabağı, fincan tabağı çok daha yoğun telvelerle. Şöyle her ikisini de destekleyerek bakalım. Yarın dişçiye gidiyorum. Benim için dua eden arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürler gönderiyorum. İnşallah benimle beraber. Küçük büyük hastalık olmaz arkadaşlar. Burada Allahu Teala şifalar nasip etsin diyorum. Evet, şöyle bir bakalım şimdi. Evet, bakın yine diyorum, sirkeleniyorsunuz. Enerjinizi düşüren, hayattan sizi kopartan düşünceleri, durumları arkanızda bırakmaya başlıyorsunuz. Yani size bir güç geliyor ki, ama o kadar kudretli bir güç ki ve bu gücünüzü artık göstermeye de başlayacaksınız. Ve kendine gelmenle beraber, en önemlisi kendine gelmenle beraber. Hani kendine kızmayı bırakırsan, kendine soru sormayı bırakırsan, kendinle olan o iç dünyandaki savaşı bırakırsan ve burada artık inşallah buradaki durumda gücünü gösterdiğin anda zaten o kırgın oldukların, o dargın olduklarında senden af dileyecek. Çünkü seni böyle gerçekten güçsüz görüyorlar. Hani böyle zayıf görmüşler. Burada çünkü çok ciddi sıkıntılar var. Ama dediğim gibi takılı kaldığın o konuları bitiriyorsun, sirkelenmeyle başlıyorsun, enerjini artık toparlıyorsun, gücünü gösteriyorsun. Burada kırgın olduğun, dargın olduğun kişiler de artık senden bir helallik isteyecek. Kendine gelmen lazım ama yeter ki buna izin ver. En iyi gelen dualarınla hayallerinin dönüştüğünü ve güzel gelişmeler yaşadığını da göreceksin. Ve öyle bir şey olacak ki aslında sen bile şaşıracaksın. Belki bu enerjiyi gün içerisinde alıyorsun. Belki de gece çok modun düşüyor. Hani olmayacak, boşuna bekliyorum, boşuna emek veriyorum, boşuna yapıyorum. Ama gerçekten enerjin çok çabuk düşüyor, çok çabuk yükseliyor ve bu da ruh halini, duygu ve düşünceni de etkilediğini görüyorum. Farkındaysanız arkadaşlar bugün bir karma enerji var. Hani bazen çok güzel konuşturuyor bizi telveler, bazen de böyle tıkayabiliyor. Çünkü tamamen bir enerji. Hani değişime kapanmış, her şeyden kendini soyutlamış, böyle bir birikmiş bir ağır enerji var üzerinizde. Bu toksik bir nazar enerjisi de olabilir. Belki de bir negatif enerji de olabilir. Ama bence silkelenin lütfen. Bugün Sadece sizden tek isteğim silkelenin. Artık sizi kimsenin üzmesine, artık sizi kimsenin kırmasına izin de vermeyin. Çünkü geçmişte her ne yaşandıysa bunun izleri yüreğinde kalmış ama bunlar şifalanacak. Burada onarımlar, burada bir adımlar, burada bir haberler gelmesiyle beraber zaten sen silkelenecek ve inşallah o kaybettiğin gücü yeniden yakalayacaksın. Sadece o gelenlere, hani hesap sormak istediklerine karşı kendini savunabilirsin. Yani rahat ifade edebilirsin. Sadece tek istediğim bu. Evet, dualarınla hayallerinin dönüştüğünü ve öyle bir şey olacak dedim ya. Artık burada adalet sağlanacak. Adalet sağlanacak. Bak burada bir V harfi var. A harfi var. Bakın R harfleri var. K harfleri var. Çok güzel isimler, yani bu soy isimlerde de olabilir. Özellikle ben burada toprak ve su elementi enerjisi çok net alıyorum. Adalet sağlanacak. Yani hakkınızın yendiğini düşündüğünüz konular her neyse öyle bir alacaksın ki ve istediklerine de sahip olacaksın sevgili fal sahibi arkadaşım. İstediklerine de sahip olacaksın ve hayatın burada eksik kalan, eksik olanlar her neyse bak inşallah burada Allah'ın izniyle de geri geliyor. Hani hayatında eksik olan durum neyse bunlar geri geliyor ve adalet sağlanırken istediğiniz şey istediğiniz şekilde de olacak. Ne güzel aslında, çok güzel konuşturuyor telveler. Yani istediğiniz şekilde olacak. Ama bazen siz böyle enerjiniz düştüğünde bazen aklınıza çok takılan konularda tabii ki detaylarda boğuluyorsunuz. Ama ben dediğim gibi eksik olanlar bu konu her neyse zaten hayatınıza gelmeye başlıyor ve adalet sağlanırken zaten istediğiniz şeyler olacak. Eğer bu bir mahkeme ise, bu bir mahkeme ile ilgili ise, bir işiniz varsa mahkeme ile ilgili sonucu sizin açınızdan ilk zamanlar çok fazla yorduğunu ve ilk zamanlar fazlasıyla strese soktuğunu görüyorum. Büyük ihtimal bu mahkeme ise işse ertelenmiş ki siz bu kadar strese girmişsiniz ama bakın şurada kupa tutan bir adam yansımış tam da şurada. Elinde kupa tutan bir adam, yani kupa fırsat demek, kupa şans demek. Bir de mahkeme ile ilgili bir işiniz ya da bu konu her neyse dediğim gibi sizin istediğiniz şekilde sonuçlanacak. Adalet sağlanacak, sizin istediğiniz şekilde sağlanacak ve burada inşallah sonucu sizin açınızdan da faydalı, olumlu geçecek. Bu mahkeme artık ben burada bir 27 ve özellikle 28 rakamı çok net alıyorum. Yani ayın 27'si 28'leri de olabilir. 27 ya da 28 gün sonra da olabilir. Ama mahkeme ile ilgili bir işiniz varsa sonucu sizin açınızdan faydalı, olumlu geçecek olduğunu ve elinize de biraz paralar geçecek olduğunu görüyorum. Dilekler, bakın dileklerin gerçekleşmesi, o kadar çok duaların, o kadar çok hacetlerin var ki sevgili arkadaşım. Bak şurada da rakamlar yansıdı. Zaten yine rakamlar şurada yansıdı, net bir şekilde göstereyim.
Evet, burada şöyle bir şey var ama dileklerin gerçekleşmesiyle istemiş olduğunuz burada iç dünyanızın rahatlaması, artık iç dünyam olarak, hane olarak, artık manevi olarak rahata ereyim diyorsan bu rahatlık enerjisi, bu bolluk bereket enerjisi de gelecek. Çünkü dileklerin gerçekleştikçe senin yüzün gülüyor, iç dünyan rahatlıyor, hanen rahatlıyor ve bir şeyi çok geçmişte istemişseniz, bakın, bir şeyi geçmişte çok istemişseniz, burada sürekli bir geçmiş enerjisi var. Ben her zaman diyorum geçmişi yad edin arkadaşlar. Yani geçmişin o kötü, olumsuz, sizi etkileyen geçmişte her ne olduysa lütfen geçmişi bırakın. Geçmişten şifalanın, geçmişten arının. Her zaman diyorum neylerse güzel eyler. Yüce Rabbime bırakın arkadaşlar. Çünkü geçmiş enerjisi çok fazla telvelere yansıyor ve bu benim konuşmamı da kesiyor biraz. Ama dediğim gibi geçmişte bir şeyleri çok fazla istemiş olduğunuzu görüyorum. Geçmişte kariyer olabilir, beklediğiniz bir para olabilir, beklediğiniz bir evlilik teklifi olabilir, beklediğiniz bir atak olsun, bir teklif olsun, bir kapı açılsın. Bak önüme artık bir şeyler gelsin, bir mucize olsun deyip de burada olmadığı durumlarda da belki böyle bir kendinizi kapatmış olabilir misiniz? Çünkü hani bir şeyleri bekliyorsunuz, gelişmeler olmamış dedim ya size. Artık çok fazla yorulmuşsunuz diye. İşte sizi yoran konularla ilgili burada şifalanmalar geliyor. Ama dediğim gibi burada İstedikleriniz her neyse ama bu olmamış, ama bu olmayacak anlamına da gelmez. Bunu biraz takıntı haline getirmişsiniz ve burada takılı kalmış olduğunuzu veya da işte dediğim gibi buna benzer konularda artık şifa geliyor. Buna benzer konularda çözümlenmeler geliyor ve inşallah burada gelir getirecek, burada denge gelecek, keyfinizi yerine getirecek, maddi manevi açıdan rahatlayacağınız, geleceğe de dair hatta çok güzel böyle bir hedef belirleyeceksiniz. Yani geçmişte her ne yaşadıysanız ama şimdi diyeceksiniz ki onlar benim tecrübemdi. Geçmişte belki bir ayrılık yaşadın, geçmişte bir bitiş oldu, bir boşanma oldu ve bir şeyler geçmişte kaldığını siz de idrak ettiğiniz bilincindesiniz ve yeniden kendinize ayağa kalkmak için belki de bir şans verdiğiniz anda her şey önünüze bolluk ve bereketli bir şekilde gelecek. Bunu da çok net hissediyorum. Dediğim gibi burada takılı kaldığın konular her neyse bunlar çözümlenecek ve gelir getirecek. Yani gelir getirecek. Çünkü keyfinizi yerine getirecek maddi manevi açıdan anlaşmalar, maddi manevi açıdan imzalar, burada teklifler, geleceğe dair hedefler belirleyeceksin ve inşallah burada içgüdüne güven sadece.
Bir miktar zorlanmalar, elbette ki sıkıntılar, elbette ki bazen daralmalar olacak ama şifa enerjisi geldiği için sen bunu çok çabuk atlatacaksın. Pes etme lütfen çünkü çok güzel mesajlar veriyor telveler bize. Aklınızdaki kişi ise bir haber gelirse diyorsun nasıl davranacağım ya da ben mi aramalıyım? Böyle bir ikilemde kaldığını da görüyorum ama nasıl davranmalıyım? İşin gerçeğini öğrendikten sonra bence tepkini göster. Çünkü aklındaki kişi gerçekten akıllanmış sevgili arkadaşım. Bu kişiden sana bir haber, bu kişiden sana bir telefon haberi geliyor. Ama işin gerçeğini öğrendikten sonra bence tepkini göster. İşin gerçeğini öğrendikten sonra, sebebini öğrendikten sonra aklındaki kişiyle burada sen de içinde tuttuklarını konuş derim. Çünkü aklındaki kişi de şu an diyor ki daha önce birkaç kez aramak istedim ama beni anlamayacağını, beni dinlemeyeceğinden korktum diyor. Çünkü daha önce de diyor buna benzer konularda tartıştık diyor. Bir taraf çok fazla öfkeli, bir taraf çok fazla böyle asi, karşı tarafa izin vermeden konuşmalar belki de geçti aranızda ki şu an aklınızdaki kişi sanki böyle bir tedirgin. Daha önce de denemek istedim ama beni anlamadı ya da anlamak istemedi. Çünkü diyor ki ben hata yaptım ama ben de zaten hatalardan geldim. Geçmişte birçok bedeller ödedim. Sana geldiğimde zaten sıkıntılıydım. Sana geldiğimde zaten araftaydım. Ama tam sana alışacakken geçmişim önüme geldi. Çünkü geçmişini şifalandırmayan bir aklınızdaki kişi var. Onun o karmaları sizi çok kitlemiş olduğunu görüyorum. Belki bu bir yasak ilişki olabilir. Belki farklı bir zamanda, bir ortamda tanıştınız. Bu bir kaç zaman sonra hani aylık yıllık bir ilişki değil çünkü bu. Çok uzun sürmeden iki taraf da birbirini anlamadan enerjilerin kopmasıyla iletişimsiz kalınmış bir ilişki hissediyorum. Ay umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ama dediğim gibi aklındaki kişi diyor ki beni anlaması lazım, beni dinlemesi lazım. Senin ön yargılı davranacağından korkuyor. Aslında fikirlerini söylemek istiyor. Bir tıkanıklık enerjisi var. Kişi kendini ifade etmekten korkan bir enerji olduğunu görüyorum. Aslında burada bu kişi korku enerjisi çalıştırıyor. Yani burada ciddi bir şekilde korku enerjisi içerisinde olan bir aklımızdaki kişi var. Ama dediğim gibi yan yana olduğumuzda diyor enerjilerimiz çok çatışıyor. Bu büyük ihtimal yıldızlarınızın çatışmasından da olabilir. Hani burada yıldızlarınız zıt birbirinize. Ama dediğim gibi seni seviyor mu? Gerçekten senden hoşlanmış, sana karşı sevgisi, sana karşı ilgisi var. Bu kişi senden vazgeçmemiş aslında. Sadece seninleyken o geçmişin karmalarından, o geçmişteki sıkıntılarından sana geldiğinde zaten sorunluymuş. Sen onu iyileştirmek, sen onu şifalandırmak, sen onu kendini iyi hissetsin adına birçok fedakarlıklar yapan arkadaşım. Ama dediğim gibi bu kişi kendi yönünü belirleyememiş. Bu kişi gerçekten Ailesinden de sorumluluk alamamış bir kişi. Yeni yeni pişiyor, yeni yeni olgunlaşıyor. Kimin zararlı, kimin zararsız olduğunu, kimin dostu, kimin düşmanın olduğunu, kim onu ne kadar seviyor, kim onu ne kadar sevmiyor, bu kişi ayıkmaya başlamış. Ve size aslında bunları anlatacak ve siz de zaten burada bence dinledikten sonra, gerçeği öğrendikten sonra kişiye burada tavrınızı net bir şekilde koyabilirsiniz. Gerçekten bugün farkındaysanız kolektif biraz hem beni böyle neşeli neşeli konuşturdu hem de biraz enerji olarak zorladı. Ama her nihayetinde ben burada içimde kalmadan sizlere takır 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 konuştum. Burada size uyan mesajları alın. Burada uymayan mesajları da lütfen evrene gönderin. Ama dileklerinle ilgili, hani hacetlerinle ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Önemli olan bu kişi senin ruh eşin. Bu ruh eşi olarak bu kişi belki de geçmişte bir ruh eşinde ama bu kişi seni özleyerek geliyor. Bu geldiği zaman adalet sağlanacak. Bu geldiği zaman senin iç dünyan rahatlayacak. Belki bu da böyle olabilir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili Yumoş'umun da sizlere selamı var. İnşallah Temmuz'da ikinci yılımız olacak. İlk Yumoş'la başlamıştım. Sevgili Firuzeciğim, bu da küçük Firuze olsun. Evet, ben böyle enteresan takılar takıyorum bazen evde <laughs> böyle oyuncaklar oluyor çocukların. Takıyorum böyle küçük küçük takılar, tokalar. Seviyorum arkadaşlar. Şifa olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, bereketli günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Tabii ki kanalımıza abone olun ki videolarımıza dahil olun. Hoşça kalın.